Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yeşil renkli yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için iğne oyasından tığ oyasına dönüştürülmüş güzel bir model paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Daha öncesinde oyam için hazırlarken. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine o videoyu hazırlamıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamda iki zincir çekilerek tığlandı. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 133 numara yeşil ip kullandım. Oyamın çimenini bu ipimle yapacağım. Yazmamla aynı renkte. Üzerinde Altın Başak 91 numara pembe ve Altın Başak 639 numara tarçın tonundaki ipimi kullanıyorum. Benim tercih ettiğim tığım 22 numara. Dilerseniz siz de 20 ya da 21 numara tığ da tercih edebilirsiniz. Ama ben genellikle 22 kullanıyorum. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Birlikte beraber hazırlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle yazmamın kenarından, tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen sonraki tığ battıdan 3 zincirimi de tutturuyorum. Burada şimdi bir defa doladım. Yandaki tığ battıya geldim. Hemen 1, 2, 2 çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Çok geniş değil arkadaşlar burası. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. 8 zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. 6 zincirimle 8 zincirimden şöyle ipimi tutturdum. Üstüne de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Eğer 8 zinciriniz şöyle tekrar yuvaya yetişiyorsa, şu anda benimki mesela düzgün durmadı. 8 zincirimi 9, 10 yapacağım. 10 tane yaptığımda istediğim görüntüyü veriyor. 10 tane zincir çektim. 10 zincirimle tekrar trabzanıma ipimi tutturdum. Bu aşamada bu kısmı zincir gittiği için biraz düzensiz görünebilir. Sonra ütülendiğinde düzeliyor. Herhangi bir problem yaşamazsınız. En son arkadaşlar altta trabzan yaparak tığ battının altından girmiştim. O tığ battının altından bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturdum. Şimdi tekrar aynı çimeni tekrar öreceğim. Bir defa doladım. Hemen yandaki tığ battının altından girdim. 2, önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Geldim trabzanımın önünden tutturuyorum ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta Şöyle zincirimden sık iğne yaparak devam ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirle örneğimin düz yüzünü döndüm. Yeniden trabzanımı sık iğne yaparak trabzanımı tutturuyorum. Şöyle oldu iki tane. Alttaki tığ battının son kullandığım tığ battıdan bir kez daha girdim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battının altından girdim. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Ara kısımlar. Tekrar bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Ters taraftan zincirimi yuvadan şöyle tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekip geri döndüm. Tekrar trabzanımdan 10 zincirimi trabzanıma tutturuyorum. En sonunda alttaki tığ battıdan bir kez daha sık iğnemi yaptım. Şimdi çiçek yuvaları arasında ben bu çimenden üçer tane yapacağım. Şöyle göstereyim. Dilerseniz sayısını değiştirebilirsiniz. Şimdi 7 tane 3 zincir çekerek ince çimen yapıyoruz. 3 zincirimi çektim. Sonraki tığ battıya 3 zincirimi çektim. Sonraki tığ battıya yine 3 zincirimi çekiyorum bir sonrakine. Şu anda benimki 4 oldu. 5, 6, 7. Burada arkadaşlar ara çimenim bu şekilde oluyor. Çiçeğimi de 1, 2, 3, 4. ince çimenimin üzerine yerleştireceğim. Ben hızlı bir şekilde birazcık çiçek yuvaları, çimenimi ilerleteyim. Sonra çiçeklerimizin yapımı için birlikte devam edelim. Ben oyamın çimenine 2 tane çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur hazırlıyoruz. Son derece kolay. Sadece zincir çekerek yaptık bu kısmını. Şimdi çiçeklerimiz için tarçın rengi ipimle başlayacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Şöyle bıraktığımız boşluklarda ortadaki ilmeğimden sık iğneyle tutturdum ipimi. Burada hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. 9 zincir bir defa doladım, geldim. Şuradaki yaptığım sık iğnemin arasından giriyorum.
2 2 çıktım. Burada çok küçük bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle olacak şekli. Biraz netleştireyim, daha güzel fark edebilin. Tekrar üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Bir kez doladım. Biraz önce yaptığım trabzanımın önünden girdim. Yine küçük bir trabzan yapıyorum. Trabzanım çok küçük. Şu kadar. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine bir kere doladım. Yine bir önce yaptığımız trabzanımızın önünden giriyoruz. Küçük olacak. 2 zincir kadar filan öyle bir boy olması lazım. Yine yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bir kere doladım. Bir alttaki trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıktım. Yine küçücük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yine bir önceki trabzanımın önünden tutturdum. 2, 4, 5 tane kirpiğim oldu. 6 kirpik yapacağız yan yana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Bir kez doladım. Bir önceki trabzanın önünden girdim. İkişer, ikişer çıktım. 6 tane yaptık. Şimdi bu trabzanımızın ucuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Sık iğne ile batıyorum buraya. Bir sık iğne yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yine ikinci şöyle oldu, göstereyim yaptığımız kısmı. Bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine geri döndüm. Aynı trabzanımın ucundan tutturdum. Dönüşümüzü böylece yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. Bir alttaki yuvam bir önceki trabzanımın önü olmuş oluyor aslında. Şöyle göstereyim. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Artık dönüşten itibaren 8 zincir çekiyoruz. Çünkü Bu tarafta trabzan yapmıyoruz ve trabzandan dolayı çekilmiyor ilmeğimiz, öyle düşünelim. Yine bir alttakine sık iğne ile girdim. Bir alttaki trabzanıma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aynı yerden tutturdum. Şöyle bir göstereyim yaptığımız kısmı. Bir alttaki yuvaya yine sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 7, 8 zincir çektim. Aynı yerden tutturdum. Sonraki yuvaya giriyorum yine. Yine 8 zincir. Kendi yuvasına tutturuyorum. Şöyle oldu yaptığımız kısım. Yine alttaki yuvadayım. Sık iğne ile geçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Kendi yuvasına. En sonda alttaki yeşil yuvamızdan sık iğnemi yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi böyleyken zincir gittiği için biraz düzensiz görünüyor olabilir. Ütülemeden önce elimizle hazırladığımız kirpiğimizi bu şekilde düzeltiyoruz. Ben şimdi yana diğer çiçeğimi de yapacağım. Ütüleyip size son halini göstereceğim. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu model bu şekilde ilerliyor. Instagram'dan bir takipçim bana örneğin fotoğrafını göndermişti. İnşallah hem onun isteği yerine gelmiştir hem de sizin için değişik bir model olmuştur. Yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.